Merhaba arkadaşlar, Moda İlmek kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu güzel oyayı anlatmak istiyorum. Arasına kaç tane isterseniz yapabilirsiniz. üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben dokuz tane yapmak istedim. on bir tane yapacaktım. sekiz, dokuz. dokuz tane bıraktım arasına. Daha uygun oldu. Bu şekilde zürafaların üstüne sık iğne yaptım şeylerin. Sinek kanadının üstüne sık iğneler yaptım küçük küçük. Bu şekilde oyamız. Tekli sinek kanatları yapıyorum arasına. Güzel, hoş oldu. Bu şekilde arkadaşlar sinek kanatlarını yapıyoruz. Bu şekilde arasına sinek kanadı yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar.
Şimdi şu modelimizi yapalım. İpimizi bu şekilde tutuyoruz. Bu şekilde düğüm atıyoruz arkadaşlar. Buraya iki tane e, zürafa yapıyoruz. Buradan artırma işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Aynı zürafaya tekrar batıyoruz. Bu şekilde. Yazmamın rengi hakiye yakın arkadaşlar. Şu şekilde dört tane yaptık. Başa dönüyoruz.
Bu şekilde beş tane yaptık. beş tane sık iğnem işte zürafamız oldu arkadaşlar. Çeviriyoruz oyamızı. Buraya bir tane tüğüm atıyoruz. Sonra tekrar bir zürafa yapıyoruz. Bu oyanın e, sinek kanadı biraz farklı arkadaşlar. O yüzden tekrar zürafa yaptık. Tepesine batıp bir zürafa yapıyoruz tekrar. Tepesine batıyorum. Dönüyorum. Altta zürafaya batıyorum. Bu beş olan zürafamıza batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrar zürafalara batarak karşı tarafa geçiyoruz. Oyamız çok güzel arkadaşlar. Bu oyanın teklisini, üçlüsünü yapabilirsiniz. Ben teklisini de yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde bir tane tüğüm atıyoruz. Tekrar zürafa yapıyoruz. Tepesine batıyoruz tekrar. Aynı şekilde tekrar zürafa yapıyoruz. Bu şekilde. Tepesine batıyorum. Şimdi şuradan ekleyeceğiz. Bakın arkadaşlarım, şuradan Şey olmadan ekleyelim. Bu şekilde. Şu, şuradan da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde zürafalarımızı yapıyoruz. Çeviriyorum. Tüğüm atıyorum. Bir tane tüğüm atıyorum. Sonra zürafa yapıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Sinek kanatlarına biz pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Bunu pırpırlar küçük olduğu için zürafa diyorum. Tekrar zürafa yaparak ilerliyoruz, ilerliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çeviriyorum oyamı. Tekrar bir tüğüm atıyorum. Boncuk oyasını seven arkadaşlarımız şuralarına boncuk da koyabilir. Çeviriyoruz. Tüğümü atıyorum. Zürafamı yapıyorum. Tekrar Bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi aralarına bu şekilde şeyler yaptım arkadaşlar. Şurada bir tane yapalım. Aynı şekilde ipimizi tutuyoruz. bir, iki, üç doluyoruz. bir, iki, üç doluyoruz. bir, iki, üç doluyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Oyamız bu şekilde arkadaşlar. Ütülemene bile gerek yok. Çok güzel. Zarif, güzel duran bir oya arkadaşlarım. Tekrar videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.